Somut olarak yapılması gereken şey Pakistan'la iyi ilişkilerimiz. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur lafını hep duyarız. Allah Allah. Türk'ün bir sürü dostu var. Ben size sıralayayım ama biz onları dost olarak görmek istemiyoruz. Örneğin bugün bir Türk. Gidin. Ben gittim. Siz de gidin bir görün bakalım. Mesela Sahra Altı Afrika sahilde. Nasıl seviliyor Türkiye? Ama biz diyoruz ki biz Mozambik'te ne yapacağız? Gidin Tanzanya'ya. Gidin Somali'ye. Gidin Burkina Faso'ya. Gidin Senegal'e. Hani hep biz kafamızda Yunan, Ermeni, Arap, Rus, Alman, Fransız var. Dünya bundan ibaret değil. Artık yeni bir dünyanın içerisindeyiz. Kabul etmek zorunda insanımız, devletimiz. Şu an şunu göremiyorlar. 40 milyonun altına inecek. 38 milyon gösteriyor 2100'de İtalya nüfusu. Bugün 69 milyon. Bitti. Avrupa bitti. Aynı şey mesela Amerika Birleşik Devletleri için geçerli değil. Amerika Birleşik Devletleri 100 sene sonra da sağlıklı bir nüfus yapısına sahip, iyi bir ekonomiye sahip olacak. Ama Avrupa bitti. Mesela İngiltere Brexit'te çok önemli bir çıkış yaptı ve İngiltere'nin mesela demografik yapısı da problemli değil. Niçin? Commonwealth'tan gelen bir göç var. Doğurganlık oranı da çok kötü değil. Mesela Fransa'ya göre, Almanya'ya göre çok iyi. Mesela İngiltere yine bir güç. Amerika yine bir güç. Hindistan en önemli güç. Ama Avrupa çöktü. İngiltere dışında. Bitti. Buna dair bir gelecek projeksiyonu olamaz. Sovyetler Birliği coğrafyası, Rusya, Slavlar bitti. Çöktü. Japonya çöktü. Japonya'da pandemi sonrası bile deflasyon var. İnanabiliyor musunuz? Şu anda mesela faiz mevzusunda Türkiye ile beraber hareket ediyor Japonya. Neden? Faizleri sürekli indirmesinin sebebi ne? Memlekette deflasyon var. Çözemiyorlar. Bitmiş bir toplum. Kore bitti. Yok böyle bir şey. Çin bitti. Çin bugün hem nüfusu azalıyor hem inanılmaz borçlu. Kamu iktisadi teşekkülleri bile batmış durumda. Her yerde yolsuzluk var. Toplumda inanılmaz bir huzursuzluk var. Şöyle bir şey olabilir mi? Ülkede demokrasi yok. Mesela Hindistan'da var. Hindistan'da toplumsal eşitsizlik var ama demokrasi var orada. Ve orada bir Hinduizm var. Hindu dini var. Kast sistemi var. Çin'de Komünist Parti'de ultra milyonerler var, zenginler var. Açlıktan ölen insanlar var. Ve bakın bu etnik ve mezhepsel, dinsel bir ayrım değil. Hindistan'da da mesela Müslümanlar, Hindistan'ın en zengin adamı Müslüman mesela. Onu bir tarafa bırakarak söylüyorum. Çin'deki Tibet, Sincan, yani Doğu Türkistan, Uygur bölgesini filan da dışarıda bırakarak söylüyorum. Ya da işte Hong Kong, Macao, Tayvan'daki bu diplomatik krizleri de dışarıda bırakarak söylüyorum. Normal bildiğiniz Han Çinlisi. Han Çinlisi, hiçbir fark yok. Birisi multimilyoner, birisi açlıktan ölüyor. Bu yapı çöktü. Çin doğru düzgün John Mearsheimer'ın dediği gibi bir containment planı uygulanırsa kendisine karşı Hindistan hazır, Vietnam hazır. Vietnam düşman. Mesela Vietnam'ın da önü açık olan memleketlerden bir tanesi. Vietnam hazır.
Laos hazır, Kamboçya hazır, kısmen Tayland hazır, Endonezya hazır, Filipinler hazır, Avustralya Çin'in yanında ne hikmetse. Bu ilginç bir şey. Kuzey Kore tabii ki Çin'le beraber hareket edecek. Güney Kore insanlıktan çıkmış durumda ama ekonomik olarak da geriliyor ama mecbur kalacaktır tabii ki Batı ittifakıyla hareket etmeye. Japonya da mecbur kalacaktır. Çünkü ilk nükleer bombaları yine yiyecek olanlar onlar. Yani Kuzey Kore'nin nükleer silah denemesinin yönü bile biliyorsunuz Japonya. Güney Kore'yi işgal edecek. Şu bu. Rusya, bu Rusya-Ukrayna savaşı olmasa Rusya yanına çekilse Batı'nın, o da Çin'i konteyner etmeye çalışıyor. Neden? Sibirya'da çok ciddi bir Çin nüfusu var kaçak. 10 milyon Çinli yaşıyor Sibirya'da. Düşünebiliyor musunuz? Toplam Sibirya'daki nüfus 20 milyon civarı. Onun da bir 10 milyonu Rus, bir de 10 milyon kaçak şey var, Çinli var. Bilmiyorlar. Bu da en muhafazakar tahmin bu arada. Şöyle göstereyim şimdi size. Dünya karasının neredeyse tamamı, yarısı diyebiliriz. Bakın Rusya zaten öyle ve Sibirya. Çin'in iştahını kabartıyor ve bütün Rusya'nın gücü emtia ekonomisidir. Unutmayın Rusya. Hani bütçesi iyi, Rusya-Ukrayna savaşından etkilenmiyor. Hala dış ticaret fazlası veriyor diyoruz ya. Doğru. Avrupa alışı kesti. Hindistan şimdi doğalgazını alıyor Rusya'nın. Doğru. Ama bütün bu zenginliği Ural Altay Dağları'nın batısında, Batı Rusya'da değil. Ural Altay Dağları'nın doğusunda, Sibirya'da, bu boreal ormanlarında zenginlik. Dolayısıyla karşımızda dört başı mamur bir potansiyele sahip ve bunu da sahada yansıtan, bakın uzak bir vadiyi söylemiyorum size. Seneye Hindistan dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip olacak. 2 kere 2 4. Yarım asırdır, ne yarım asır? 60-70 senedir dünyanın en kalabalık, 60-70 senedir, bir asırdır galiba dünyanın en kalabalık nüfusu Çin. Düşünebiliyor musunuz? Bir asırdan fazla hatta. Tabii tabii. 19. asır sonu. Doğru, bir asırdan fazla. 5 çeyrek diyelim. 5 çeyrek asır diyelim. Bu değişiyor şu anda. Hindistan ekonomisi çok iyi performans sergiliyor. Onlar da emtia zengini, bereketli toprakları var, insanı var, yetişmiş insanı var, demokrasisi var, güçlü bir ordusu var, nükleer silahı var, teknolojik altyapısı var. Halkı dil biliyor, küresel dile sahip, İngilizceyi biliyor, el becerisi var, tamahkar bir millet ve toplum içerisinde de bir hoşgörü var. Kast sistemi oluyor olmuş olmasına rağmen. Tek problemi Çin'le arasının bozuk olması zaten iyi bir şey Hindistan için. Onu baskılamak, yenmek için. Mesela Seylan, Sri Lanka'daki problemi nasıl çözdü? Tamil kaplanlarına verdiği desteği kesti. Aynı şey Keşmir'de de olur arkadaşlar. Olmayacak diye bir şey yok. Sadece aracı lazım. Amerika bunu yapar mı? Yapmaz. Neden yapmaz? Çünkü Amerika zaten kendi hegemonyasının gittiğini görüyor. Çin'i halledebilirim diyor. Rusya'yı askeri olarak tehdit olarak görüyor. Batı dünyası daha doğrusu. Ama Hindistan'ın başına bela etmek istemez. Hindistan'a sen ne diye mesela müdahale edeceksin? Demokrasi mi getireceksin? Arap coğrafyasına demokrasi getireceğim deyip Büyük Ortadoğu Projesi açıklayabiliyorsun. Neden açıklayabiliyorsun? Çünkü Arap coğrafyasında Arap Baharı diye ilan ettiğin yerlerde zaten gerçekten demokrasi yok. Ama Hindistan'da var.
İşte çok kültürlü bir yapı falan idare edilemiyor. Azınlıklara haksızlık yapılıyor. Hindistan'da azınlıklara haksızlık da yok. Neyle müdahale edeceksin Hindistan? Hiçbir şekilde müdahale edemezsin. O yüzden önü açık. Çin, otoriter rejim var. Komünist Parti var. Diktatörlük var. Şeffaflık yok. Hindistan'da her şey şeffaf. Her şey şeffaf. Dolayısıyla önü açık. Tek engel Keşmir mevzusu. Keşmir mevzusu üzerinden Türkiye'nin arabuluculuk yapabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Hindistan'da Türkiye'yi severler. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Saçmalıktır. Onu söylüyordum, tamamlayayım. Bakın senin dostlarını ben şimdi sıralıyorum. Sen sevmiyorsun tabii. Başka dost istiyorsun ama bunlar senin dostun yani. Pakistan senin dostun, Afganistan senin dostun, Hindistan senin dostun, Bangladeş senin dostun. Her ne kadar da siyasal İslam kendisine düşman bellese de çok yanlış. Milli görüşçüye saçmalıkları bunlar. Niye yani Bangladeş bizim düşmanımız olsun? Endonezya senin dostun, Malezya senin dostun, hatta Tayland bile senin dostun. Vietnam senin dostun. Biz ilişki kurmamışız. Pol Pot rejimi şöyle yaptı. Pol Pot rejimi bana mı zulmetti? Beni ilgilendirmez. Zaten devrilmiş. Birleşmiş Milletler oraya girmiş, referandum yapmış. Biz girelim oraya. Niye girmiyoruz? 2017'de mi ne şey açmışız? Yeniden Asya açılımıyla. Ahmet Davutoğlu değil de Mevlüt Çavuşoğlu zamanında galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir saçmalık var mı ya? Girelim, girelim. Kamboçya'ya da girelim, Laos'a da girelim. Buralarda bize karşı bir düşmanlık söz konusu olmadığı gibi bir muhabbet var. Bakın Afganistan'da Taliban geldi, insanlar kaçıyor, zombiler geliyormuş gibi kaçıyorlardı. Bizim gazetecilerimizin hepsi nasıl iyi davrandılar? Ama kaçan da iyi davranıyordu zaten. Anlatabiliyor muyum? Taliban devrilmeden önce de bize iyi davranıyor. Taliban yokken de bize iyi davranıyorlar. Neden? Çünkü Ahmet Şah Mesud bir Atatürkçüdür. Afganistan'da herkes Atatürkçüdür. Taliban'ın kendisinin içerisinde bile konuştuğunuz Atatürkçü olduklarını görürsünüz. Çünkü Türkiye Afganistan'ın tek kardeşi gibi gözükür. Diyeceksiniz ki Pakistan hani bu kadar istihbarat ilişkisi falan var ama Peştunların kardeşi, ağabeyi olarak görülüyor Pakistan. Ama Türkiye Tacik'in de, bakın Tacik, bizler Orta Asya Türk Cumhuriyetleri derken farkında olmadan bile Tacikistan'ı da bazen sayıyoruz. Tacikistan Türk'ü bir cumhuriyet değil, Türk değildir Tacikler. Ama Turan'ın bir parçasıdır. Tacikler Sünni Farisilerdir, İranlılardır aslında. Darice dediğimiz dil Farsçadan farklı değildir. Yani Azerice ile Türkçe arasında daha az bir şey var, fark var. Yani Kıbrıs Türkçesiyle Anadolu Türkçesi değil de o da çok yakın. Biraz daha uzak ama Azerice'den daha yakın. Tam ortasını şimdi örnek veremedim, kusura bakmayın. Ama aynen öyle yani. Kıbrıs Türkçesi bize çok daha yakın ama Azeri Türkçesi bize çok daha yakın, uzak. Darice ile Farsça arasındaki ilişki bu ikisinin arasında ortasında bir yerde. Yani mesela biz farkındayız, Tacikistan bizim dostumuz. Örnek veriyorum. Vietnam bizim dostumuz. Millet olarak da, hani devlet olarak da bir problem yok. Ne bileyim, senin Yeni Zelanda'yla bir problemin olmaz. Avustralya'yla bir problemin olmaz. Bunlar Commonwealth üyesi olmasına, devlet başkanı İngiltere Kraliçesi, şimdi kral oldu. Ne oldu? Kral Charles oldu değil mi? Kaçıncı Charles bilmiyorum.
Yani devlet başkanı İngiltere'nin kraliçesi, kralı işte öyle söyleyelim. Olmuş olmasa mı senin dostun? Bakın mesela herkes öyle değil işte. Genel değerlendirme yapmıyoruz. Mesela Angola Türkiye'nin dostu değil. Güney Afrika Türkiye'nin dostu değil. Zimbabwe Türkiye'nin dostu değil. Zambiya Türkiye'nin dostu değil ama Botswana senin dostun. Sen sadece zihnindeki bu engelleri kaldır. Namibya senin dostun. Mozambik senin dostun. Malawi senin dostun. Efendime söyleyeyim Orta Afrika Cumhuriyeti senin dostun. Kongo senin dostun. Kongo Cumhuriyeti de senin dostun. Demokratik Kongo'da eski adıyla Zaire'de senin dostun. Ne bileyim Namibya'yı söyledim. Düşüneyim o coğrafya üstünden Mozambik dedim. Tanzanya dedim. Güney Sudan bile senin dostun ya. Sudan diye bir devlet, bir memleketi biz kurduk. Türkler kurdu. Sudan diye bir memleket dünya tarihinde yoktu. Biz kurduk. Hartum filan değil mi? Bu başkentleri biz kurduk. Juba biz kurduk. Juba bir outpost'tur. Ekvatorya diye bir vilayet kurdu Osmanlı. O vilayetin olduğu yerdir hemen hemen Güney Sudan. Juba. Somali. Hem Somali, İtalyan Somalisi hem British Somali, Brit Somalisi. Hepsi. Teşekkür ederim. Dolayısıyla bütün bunların hepsi Osmanlı tarafından, Türkler tarafından oluşturulmuş olan memleketler. Yani idari yapılar da böyle kurulmuş. Mesela Charles Gordon meşhur bir adamdır. İzlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum ama tavsiye ederim izlemediyseniz de. Hartum diye meşhur bir film var. Hollywood'un önemli bir yapımıdır. Charlton Heston filan oynuyor. Tavsiye ederim. Adama paşa ünvanını da biz veriyoruz. İstanbul'a hani mektup filan yazar. Yani şimdi burada anlatınca böyle çok afaki bir şeymiş gibi geliyor ama öyle değil. Ne bileyim bugün Afarların yaşadığı yer Eritre. Değil mi? Bunların hepsini biz kurduk. Çad. Çad diye bir devlet yoktu. Bizim sayemizde oldu. Aynı şey Nijer'de, Mali'de, Moritanya'da. Moritanya'ya gittiğinizde görürsünüz. Herkes Türk dostudur. Senegal, Gambiya, Sierra Leone, Burkina Faso. Ne bileyim, şimdi atladığım bir yer var mı diye düşünüyorum. Bütün bu coğrafyalar Türk dostudur. Sadece Latin Amerika'da da öyledir. Bolivarcı Cumhuriyetlerin hepsi bir tane Latin Amerikalı bir çocuk galiba YÖK. Ben bazen bakarım YÖK'ün şeyine, tez merkezine. Bir tane çocuk yazmış. Bolivarcı Cumhuriyetlerin Türkiye algısı diye. Çok harika bir şey. Onun çıktısını da alacağım, okuyacağım. Abstract'ına falan baktım. Çok hoştu. Zaten vize uygulamasının olmadığı, Türkiye'nin direkt mesela biraz önce söyledim ya, Kamboçya'da, Laos'ta hiç şimdi son 6-7 sene öncesine kadar herhangi bir diplomatik temsilciliğimiz, misyonumuz yoktu. Latin Amerika'da var. Neden? Çünkü Bolivarcı zihniyet Atatürkçü zihniyetle aynıdır. Yani Thomas Jefferson neyse Mustafa Kemal Atatürk aslında biraz odur. Simon Bolivar da odur. Giuseppe Garibaldi de odur. Anlatabiliyor muyum?
Belki biraz zorlarsak Oliver Cromwell de olur. Lord Protector unvanıyla İngiltere'de Cumhuriyetçiliğin esasında savunucusu. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar önemli noktalar. Bu zihniyet yani tabii şimdi biz diyoruz ki Paraguay Türk dostu olsan olur. Ama oraları da boş bıraktığında ne oluyor? İşte Ermeniler geliyor. Çünkü Ermeni diasporası oralarda da var. Suriye'den, Lübnan'dan göçenler. Orada mesela Ermeni tasarısı çıkarttırmaya çalışıyorlar. Sen orada buna bir düşmanlık yap istiyor Ermeniler. Senin hareket alanını kapatmak istiyorlar. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla Hindistan bu Türk dostu memleketlerin en başında ve en güçlüsü geliyor ve 21. asır Hint asrı olarak geçiyor. Bakın yani bu konuda bir sürü yayın da var bu arada. Yani potential superpower ne olabilir, hangi ülkeler olabilir gibi işte 21. asır nasıl şekillenecek? Kesin %100 Pasifik yüzyılı olacak deniyor zaten ama işte Chuck Hagel'lar falan birçok diplomattan da bunu duydum ama mesela aynı zamanda da bir Indian Century mi geliyor lafzı artık bir China Century lafzının yerini aldı Batı'da. Hani Batı'da yerini aldı dediğimiz bunları CNN'de de konuşuyorlar bu arada, hani en böyle işte batıcı yayın organı Time Warner Company'nin yani mainstream medyanın aparatlarından bahsediyorum. Sadece böyle Rupert Murdoch medyası, işte ne bileyim böyle daha evangelik bir medyadan bahsetmiyorum Amerika'dan bahsederken. Ferit Zekeriya'yı kastediyorum. Bir numaralı küreselci de bunu söylüyor. Bunu söylemek zorunda kalıyor. Çünkü seneye Hindistan dünyanın en büyük nüfusuna sahip. 2040-2050 arasında da dünyanın en büyük ekonomisine sahip. Ve halihazırda dünyanın en hızlı büyüyen ekonomisi. Ve satın alma paritesinde, purchasing power parity'de halihazırda dünyanın 3. büyük ekonomisi Hindistan. Türkiye'nin dolayısıyla sosyolojik olarak önüne geçmesi gereken şeyler var. Evet, zor bu kafayı kırmak. İşte direkt baktığında şöyle şey söylüyor insanlar. Hintliye baktığında direkt kokuyorlar diyor yani. Videoda izlerken diyor koku geliyor diyor. Bunu söyleyen birisinin kafasındaki algıyı bozamayız. İşte biraz da bu İslam düşmanlığı değil Türkiye'deki liberallerin ve solcuların ve biraz yeni neslin. Onların kastı Asyalılık. Daha doğrusu Çinli, mesela Çin'den bu kadar pandemi oldu, şu oldu, bu oldu değil mi? Hiç kimse rahatsızlık duymadı. Çinlileri savunan çok kişi gördüm. Bu memleketteki Maocu terör örgütleriyle, Maocu politik partilerle, ne bileyim işte ulusalcı olmakla, Avrasyacı olmakla, Alexander Dugin okumakla, Doğu Perinçek izlemekle, Yalçın Küçük okumakla alakalı değil. Direkt Avrupa hayranı olan insanların aynı zamanda Çin hayranı olduğunu görüyoruz Türkiye'de. Yani bunu kırmak zor. Ama bunun sebebi dediğim gibi İslam düşmanlığı değil. Çünkü Hintliler Müslüman değiller. Hindularda kastediyorum. Onlar da düşmanlar. Ama hemen komşusu olan ne bileyim işte bir Budist bir memlekette işte ne bileyim değil mi? Kamboçya'da, Laos'ta, Tayland'da, Çin Hindi'deki diğer memleketleri düşünelim. Bunlara karşı bir önyargıları yok. Galiba esmer olmak yani öyle söyleyeyim yani zenciye yakın esmer olmak rahatsızlık veriyor. Mesela Afrikalı milletlere de aynı şekilde olumsuz yaklaşıyorlar ama bu şiddette değil.
Ama Amerikalı, Afro-Amerikalılara karşı böyle bir ön yargı yok. Dolayısıyla bunu kıramazsın. Bunu sadece biraz aşağılayarak gözlerinin önüne, yani sizin dünya algınız bu kadar basit ve yüzeysel diyerek belki geçmeye çalışabiliriz. Ama bu karşı tepkiyi de doğurur. Ama gerçekte olan bu. Şu an dünyanın her yerinde önemli yöneticiler, önemli bilim adamları, önemli teknisyenler, önemli yazılımcılar hep Hintli. Ya bakın değil mi mesela bu kanalda Futuroloji serisinde onu da tahmin ettik. İnsanların seçilmesine çok tepki vermesinin sebebi de bir tane soru. Bir Hintli mi seçilecek falan dedikleri. Rishi Sunak mesela şu anda İngiltere'yi yönetiyor. Bu düşünülebilir miydi? Benjamin Disraeli zamanında, ne bileyim William Gladstone zamanında bu düşünülebilir miydi? Victorian era'da. Hindistan sömürülürken bir gün bir Hintlinin İngiltere'ye başbakan olabileceği, hem de Muhafazakar Parti, Tory'lerin başına geçebileceği. Geçti. Niçin geçti? Çünkü artık akın akın her sektörde, her alanda Hintliler üstünlük kuruyorlar. Çünkü daha çalışkanlar, çünkü daha tamahkarlar, çünkü daha sabırlılar. Çünkü genel olarak insanlığın tekamülünü sağlayan bütün hasletlere sahip Hintliler. Evet, o zaman genel toparlamayı yapayım. Yine son 1-2 dakikada beklerim. Şu anda insanlar çok farkında olmasa da bir Hint asrının içerisindeyiz. Genel olarak İslam dünyası ve Türkiye'nin mukayeseli üstünlük sağlayabileceği bir bölgesel güç olmaktan bir süper güçlüğe geçebileceğimiz rahmetli Özal'ın işte zamanında söylemiş olduğu, biz bunları da yazdık 2008'de. Daha sonrasında rahmetli Demirel de bunu söyledi. Her şey Türkiye için büyük Türkiye diye. Daha gösterebilirsem onu da göstereyim şimdi size. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Büyük Türkiye söylemi rahmetli Özal ve rahmetli Demirel'in biraz da buna dayanıyor. Galiba burada yok. Neyse, çok da önemli değil. Zaten bildiğiniz şeyler bunlar. Yani eğer büyük büyük Türkiye olacaksa Adriyatik'ten Çin Seddi'ne bu sayede olacak. Çünkü yükselen değer bu. Karşılıklı menfaatlerimizin, ilişkilerimizin, çıkarlarımızın, potansiyellerimizin olduğu bir memleket, bir coğrafya, bir devlet, bir süper güç olmak üzere olan, zaten bir bölgesel güç olan, dünyanın en büyük nüfusuna sahip ve dünyanın en büyük 3. ekonomisine sahip 2040-2050 arasında, yani 20-30 sene içerisinde dünyanın en büyük ekonomisi olacak olan, nominal anlamda da sadece satın alma paritesi anlamında değil, memleket olan Hindistan'da bu şekilde bir ilişki kurmamız lazım. Yapmamız gereken en önemli şey bütün İslam alemini Hindistan'ın hareket alanına dahil etmek. Türk dünyasında Turan'ı da, Turan Birliği de kurulacaksa Hindistan desteğiyle kurulacaktır. Ve buradaki bu geniş hinterlandı hem Hint Okyanusu'nu, hem Afrika'yı, Sahra Altı Afrika'sını, Doğu Afrika'yı, hem bütün İslam coğrafyasını, bütün Turan coğrafyasını, hatta Sibirya'ya kadar uzanabilecek olan bir alanı Hindistan değerlendirebilir. Türkiye bu konuda yardımcı olabilir, önünü açabilir. Çünkü hiçbir problemimiz yok. Mesela İslam dünyasının problemleri neler diye bakacak olursak temel olarak bir, Batı tarafından sömürülmesi, iki, ideolojilerle baskı altına alınmaya çalışılması, üç, İslam karşıtlığı. Bunların hiçbiri Hindistan'da yok. Ama artı bir şey var. Ortak kültür var, ortak coğrafya var, ortak hedef var ve ortak çıkarlar var. Dolayısıyla Türkiye'nin bu konuda öncül olması lazım ve pratikte de ilk yapılacak olan ve esasında en önemli şey, belki tek başına bu bile yapılsa gerek kalmaz başka bir hamle yapmaya, Keşmir sorununu çözmek. Pakistan da baskı yapabilecek Türkiye'den başka da bir memleket yok. Hindistan'a da aklını başına devşir diye telkinde bulunabilecek Türkiye'den başka bir ülke yok. Dolayısıyla tam olarak Türkiye'nin diplomatik kabiliyetini kullanabileceği, Batı'nın, Çin'in, Amerika'nın, Rusya'nın müdahil olamayacağı kadar büyük bir alanı Türkiye kullanabilir. Unutmayalım, biz Hindistan'da 1000 sene kaldık. Türkler Hindistan'da 1000 sene kaldı. Hatta belki haddinden fazla kaldık ama hiçbir zaman için Türklere karşı bir isyan, bir hareket, bir şey olmadı. Kurtuluş Savaşı'nda bile Hintliler Türklere her açıdan yardımcı oldu. Hint Müslümanları tabii ki çoğunlukla olmak üzere ama genel olarak Hintlilerden yardım aldık. Cihad-ı Ekber'i, yani İttihatçıların Sultan Mehmet Reşat'a yayınlatmış olduğu o cihat ilanına karşılık tek veren yer Hint Yarımadası'ydı. Bunu da bilelim. Hint Yarımadası ve uzantıları yani. Şimdi Hint Yarımadası deyince aslında Bangladeş'te Hint Yarımadası, Pakistan'da Hint Yarımadası, hatta onun uzantısı olan Great Game'in en önemli parçası Zbigniew Brzezinski'nin dediği gibi değil mi? Grand Chessboard'un en önemli karelerinin içinde bulunmuş olduğu Afganistan da buna bağlı, Tacikistan da buna bağlı, hatta Horasan bile buna bağlı. Bugün çoğunlukla İran işgalinde bulunan Horasan da buna bağlı ki zaten Razavi Horasan, Kuzey Horasan ve Güney Horasan adında 3 tane de idari yapıya böldü İran. Ama Allah'ın izniyle oraları yeteri kadar sömürdüler, daha fazla sömüremeyecekler. Bu son 10 senesidir. Orası bölünecek ve tekrardan Türk ve Turan yurdu olacak. İran'ın istemeyeceği bir şey bu. Hindistan'la ilişki kurmamız bu şekilde. İslam dünyası ve Turan dünyasının ilişki kurması. Çin'in istemeyeceği bir şey. Avrupa'nın istemeyeceği bir şey. Rusya'nın istemeyeceği bir şey. Amerika'nın istemeyeceği bir şey. İsrail'in istemeyeceği bir şey. Görmüş olduğunuz gibi nerede aslında Türk düşmanı varsa onun istemeyeceği şey bizim Hindistan'la yakınlaşmamız. Genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Daha böyle detaylı metinler üstünden de konuşuruz. Ama Türk'ün Türk'ten başka dostu vardır. Hintliler de onlardan bir tanesidir. Ve 21. asır Hint asrı olacaktır. Indian Century'e doğru gidiyoruz. Türkiye'de İslam dünyası ve Turan dünyası ile Hindistan arasındaki rapproşmanı sağlayabilecek olan yegane memlekettir. Ortak çıkarları olan, herhangi bir husumeti bulunmayan, Keşmir sorunun dışında da genel olarak İslam alemiyle Hint alemi arasında herhangi bir problem olmayan, 1000 sene yönettiğimiz, karşılıklı gönül bağının olduğu, ortak kültürün olduğu, yaşam tarzının, aile ilişkilerinin, ahlakın Ortak tarih bilincinin, şuurunun olduğu bir coğrafya, memleket, devlet ve bir irade. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle Türkiye tarafından da değerlendirilmeli. Evet, varsa sorunuz, yorumunuz, eleştiriniz biraz önce sormuş olduğum gibi alayım. Yoksa teşekkür edip yayını kapatacağım. Yani Türkiye artık uyanmalı yani. Kimin ne olduğunun farkına varması lazım. Artık Çin bitti. Avrupa Birliği bitti. Yani Amerika yine süper güçlerden birisi olarak kalacak. O konuda bir şüphe yok. İngiltere yine önemli bir güç olarak kalacak. Bunlar doğru. Ama Çin, Avrupa şu an için değil, Rusya'nın durumu iyi ama nüfus demografik yapıdan kaynaklı ilerleyen süreçte 10-15 sene sonra Rusya'da sıkıntıya girecek. Bunlar bitti. Yani dünyanın nerelerinin yükseldiğini görmemiz lazım. Latin Amerika önemli bir potansiyeli yitirdi. Tabii maalesef Monroe Doktrini yüzünden Amerika Birleşik Devletleri'nin arka bahçesi olmaktan kurtulamayan bir Latin Amerika var ama onlar da bu avantajı yitirdiler. Şu an yükselen güçler Hintliler, Hint Yarımadası, Çin Hindi ve Sahra Altı Afrika. Sahra sahil bölgesi de dahil olmak üzere. Sahra ve Sahra Altı Afrika. Güney Afrika hariç. Şu anda dünyanın yükselen bölgeleri bunlar. Okyanusya da öyle. Yani Avustralya, Yeni Zelanda, hani bunların nüfusları çok az ama muazzam emtialara, muazzam coğrafyalara, muazzam potansiyellere de sahipler. Bunları da göz ardı etmememiz lazım diye düşünüyorum. Zaten değil mi? Mesela Valerie Pierre Circle dedikleri bir şey vardır. Mesela dünyanın neredeyse tamamının, yani tamamının değil de kaynakların hemen hemen önemli olan kaynakların hemen hemen hepsinin, şöyle size onu açabilir miyim diye bakayım ben. Bunu oradan açamam da şöyle gösterebilirim. Nasıl göstereceğiz? Bakın. Hatta şöyle yapacağım. Şimdi olacak. Bakın. Valerie Pierre Circle dedikleri şey şu. Şöyle küçük bir alan çiziyoruz. Bir halka. Bir coğrafi bir tanımdır bu. Bu alan dünyanın %6.7'si. Bütün dünya haritasında bir genel olarak göstersem daha iyi olacak. Anlatımı kuvvetlendirecektir. %6.7'sinden bahsediyoruz, değil mi? Bakın koskoca dünya haritası. 6.7'si. Şu bölge. Bu 6.7 dünya kaynaklarının yarısını ve dünya nüfusunun da şu anda yarısını, yarısından fazlasını, gelecekte de 3'te 2'sini sahip olan bir alan. Şu kadarcık bir halka. İşte Batı merkezli düşüncenin çöktüğünün göstergesi. Amerika Birleşik Devletleri'ni Atlantik düşüncenin bir parçası olarak kabul etmemiz lazım. Avrupa merkezli diyelim ya da. Eurosentrik düşünce bitti. Bunun yanında Çin merkezli bir düşünce yapısı kurulmaya çalışıyor. O da bitti. Seneye Çin Bir asırdan fazladır dünyanın en kalabalık nüfusu olma durumunu, klasmanını, mevkisini, mevzisini yitiriyor arkadaşlar. Bu gerçekleri de göz ardı etmemek gerekir deyip son böyle bir dakika daha bekleyeyim. Varsa yorumunuz, eleştiriniz, katkınız alayım. Sonra da yayını kapatalım.